Bugünkü Kuzu Fabrikası programımızı Beykoz Kuzu Fabrikası işletmesinden sizlere ulaşıyoruz değerli takipçilerimiz.
Bugünkü konumuz her koyunculuk yapanın ve her kuzu yetiştirenin pazara uzaklığı, büyük marketlerde ürünlerini satıştaki aşamaları konuşacağız.
Evet değerli arkadaşlar, kuzu eti yetiştiriciliği diyelim. Ürünümüz, nihai ürünümüz kuzu eti bakış açısıyla. Yetiştiriciliğini ülkemizin hangi coğrafyasında yaptığınıza göre çeşitli lojistik problemleriyle karşılaşıyorsunuz. Eğer pazardan uzaklaşacaksanız ota ve diğer doğal kaynaklara yakınlaşıyorsunuz. Eğer ot ve doğal kaynaklardan uzaklaşacaksanız da pazara yakınlaşıyorsunuz. Burada bir lojistik problemi var aynı zamanda. Bunu daha önceki programlarımızda da konuşmuştuk. Aslında bugün biraz da biz işletmelerimiz, kuzu eti yetiştiriciliği yapan çiftliklerimiz nasıl satış kanallarına ulaşabilirler? Nasıl satış kanallarına ulaşmak için ne gibi kriterler var? Biraz onları konuşacağız sanırım.
Şimdi aile işletmeciliğinde sayı küçük olduğu için yani 50 başlık, 30 başlık işletmeleri bile biz büyük kabul ediyoruz.
Evet.
Ama baktığınız zaman Türkiye'de karma işletmeler var. İşte tavuğu da var, ineği de var, biraz keçisi de var, biraz koyunu da var. Böyle olduğu zaman üretici maalesef sahipsiz kalıyor. Yani bu büyük satış ağlarına ulaşması neredeyse imkansız. Biz daha yeni büyük bir marketler zincirinin denetiminden geçtik. Ve o denetiminden geçince ben şöyle dedim kendi kendime Bahadır Bey, zooteknist arkadaşlarımızla birlikte, yani dedik üretici nasıl bu büyük marketler zincirine, mağazalar zincirine satış yapacak? 100'e yakın madde, 8'e yakın 8 tane alt başlıkla denetimden geçiyorsunuz. Hayvan refahı, hayvan sağlığı, yem ve su tedariği, haşere mücadelesi, kemirgenlerle nasıl bir mücadele yaptığınızla ilgili planlamalar, barınak, barınakların altyapı ve durumu, uygunluğu, kriterlerde kriterler.
Sağlık planlaması, sağlık koruma planlaması.
Evet, evet biz Kuzu Fabrikası Sakarya 100 üzerinden 88 ile geçti.
Ama 88 üzerine de bayağı denetim sırasında verilen puanlarla ilgili itirazlarımız oldu. İtirazlarımızla ilgili dokümanlarımızı da ilettik.
Dokümanlarımızı da ilettik.
Aynen 98'leri hedefliyoruz aslında.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ben tabii denetimi baktığım zaman denetim tabii uluslararası kriterlere göre yapılıyor. Tarım Bakanlığı'nın mevzuatlarına göre yapılıyor. Hayvan refahı kanunları ve kaidelerine göre yapılıyor yapılmasına. Kuzu fabrikası işletmelerinin zaten esasında bu var. Denetimdeki o gerçekten rigid kaideleri ki bence daha da katılaşmasında hiçbir sakınca yok.
Evet, ne kadar katı o kadar sağlıklı bir denetim. Biz de destekliyoruz bunu. Çok da hoşumuza gitti bu arada.
Çok da hoşumuza gitti. Yani şimdi şu var, tabii denetleyici kuruluşlar bağımsız kuruluşlar. Denetleyici kuruluşlar bu denetimlerini gerçekleştirdikleri zaman Bahadır Bey Bir yere vurgu yapmak istiyorum. İşte senede bir kere, senede iki kere belki denetime gelirken biz kuzu fabrikaları işletmelerinde yapay zeka entegrasyonuyla birlikte 7/24 hayvanları ve işletmeyi denetliyoruz. Bu bizi tabii şevklendiriyor.
Evet, biz zaten bu işletmeleri denetliyoruz. Ancak bir de nihai tüketiciye ulaşan bir satış kanalının gelip işletmelerimizi bu kadar detaylı bir listeden geçirerek denetlemesi de çok hoşumuza gitti. Burada aynı zamanda öğrenilecek de çok şey var. Benim 50 başlık sürüsü olan yetiştiricim ne yapsın? Bunu belki konuşmak lazım.
Ne yapsın? Ne yapsın? Yani 100'e yakın madde var. O maddelerin her birini karşılamaları, her birini karşılamalarının üstüne her birini düzenli olarak bu standartları ve şartları yerine getirdiğinin de teminatını vermesi üretici açısından oldukça zor. Şimdi haşere kontrolleri var, işte kemirgen kontrol
Bir de haşere haritası var değil mi hocam? Yani aslında sadece uygulanan haşerelerle ilgili veya kemirgenlerle ilgili uygulanan tedbirler değil konuştuğumuz.
tabii ki.
Bir de bulunduğunuz, çiftliğinizin bulunduğu coğrafyaya göre, çevresel faktörlere göre nerelerden haşere ve zararlarla ilgili tehditler alıyorsunuz şeklinde bir planlama söz konusu. Bu planlama tamamen çiftliğinizin konumuyla alakalı bir şey.
Aynen öyle. Mesela beni en çok enteresan gelen, beni en çok ilgilendiren kısmı şuydu. Yem ve su bitmesi durumundaki acil eylem planlarınız nedir?
Acil eylem planı hocam, binalarda acil eylem, acil olarak çıkış kapılarının ve toplanma alanlarının belirlenmesi söz konusu. Peki çiftlikte buna karşılık gelecek şey ne? Su biterse, yem biterse ne yapacağız? Ve acil olarak biterse ne yapacağız?
Aynen. Aynen.
Çok güzel.
Şimdi tabii biz planlı yetiştiriciliği her zaman önemsediğimiz için planlı yetiştiricilikte yemin bitti demek bu işletmenin profesyonel olmadığına, yetiştiriciliğe bakış açısının yanlış olduğuna, çok büyük eksikleri olduğuna işarettir.
Tabii. Doğru.
Su, suyum yok, hayvanlarım susuz.
Su bir gıdadır hocam. Her zaman vurguladığınız bir şey.
Su bir gıdadır, elzemdir.
<laughs>
Su elzem, yani elzemdir. Bir hayvan açlıktan ölmüyor ama kısa süreli susuzluktan biliyorsunuz hem hayati fonksiyonlarında ciddi problemler oluyor hem de yaşamını yitiriyor. Su çok elzem.
Bir de B planı olarak hani suyu veya gıdayı nereden bulacağınız da önemli. B planı rastgele bir şekilde bir gıdaya ulaşırsınız. Bir artmış ve beklemiş ve zamanı belki de geçmiş bir sılajı getirirsiniz. Orada üretim modeliniz ciddi anlamda etkilenir.
Şimdi ondan önce şu var Bahadır Bey, biz hayvancılıkta ani yem değişikliklerinden kaynaklanan ölümleri yetiştiricilik yapanlar bilir.
Al işte. Aynen. Bravo.
Yemim bitti.
Bravo.
Niye bitti? Bilmiyorum işte, hesabımı doğru yapamamışım. Hemen bir yerden yem bulmam lazım. Ali abi sende var mı? Yok ya bende yok işte, fabrika bilmem ne tarihte gönderecek. Veli abi sende var mı?
Düve yemi var mı?
Ani yem değişikliği zaten en büyük kayıpların,
Aynen. Başlı başına bir mide florasıyla oynuyoruz.
tabii toplu ölümlerin, ani yem değişiklikleri toplu ölüm.
Toplu ölüm, toplu ölüm. Çok evet, yaşamış olduğumuz şeyler bunlar zaten.
Su derken itfaiyeyi mi arayacaksınız?
Evet.
Nereye arayacaksınız? Suyun bitti, su getir. Kim size su getirecek?
Evet.
Bunların hepsi
Çok güzel. Çok güzel. Başka maddeler var mı hocam? Biraz daha böyle kompakt gidelim.
başka maddeler çok, mesela belki de kimsenin aklında olmayan atık yönetimi.
Atık yönetimi arkadaşlar. Al bakalım.
Şimdi çevreye vermiş olduğunuz Zararın kontrolü, hayvanlarınız ölecek, ölü hayvanların atık yönetimi, atık sadece hayvanın ölmesi demek değildir. Doğumda biz plasentaya atık organ deriz, kayıp organ deriz. O da bir organdır. Onun da atığını yönetmeniz lazım. Yani hayvan doğum yaptı, eş dediğimiz plasentasını attı, o da atık. Onu da yönetmeniz lazım. Atık yönetimi çok önemli.
Evet, nelerin atık olduğunu bu işletme denetimlerinde liste olarak, dokümante olarak ister dijital ister somut dosya olarak görmek istiyor denetçiler arkadaşlar.
Mesela tırnak bakımı yapıyorsunuz, tırnakları kestiniz. Kestiğiniz tırnak da atık. Bahadır Bey, siz mesela tırnaklarınızı kesiyorsunuz değil mi düzenli olarak?
Tabii, tabii. Ne atık nedir?
Yani salonun ortasında tırnağınızı kesip atıyor musunuz bir yere?
Atık, atığın tariflenmesi. Aynen.
Tırnak kesme insanda olduğu gibi hayvanda da atık tırnak yönetimi de çok önemlidir ki kesilen tırnaktan olası bir enfeksiyonu önlemeniz lazım.
Aynen. Evet. Aynen.
Atık çok önemli bir konu.
Atık nedir? Evet.
İşletmeler atıklarını nasıl yönetiyor? Atık sadece gübre değildir.
Bir de tarifliyorlarmış. Nedir?
Tabii.
Sadece gübre değildir. Aynen.
Sadece gübre değildir. Yani atık yönetimi bu bir mühendisliktir. Siz 100 maddeye yakın bir konuyu denetlemeniz demek 100 maddelik birbiriyle ilintili ilintisiz süreci kontrol etmedeki yetkinliğinizi.
Tabii. Evet. Evet. İlaç kalıntısı hocam. İlaç kalıntısı. Sistematik olarak aynı zamanda sürü takip yazılımından arkadaşlar.
Evet. Evet.
Bu arada <laughs> Kuzu Fabrikası sürü takip yazılımımız ücretsiz kullanıma açık. Yetiştiricilerimiz de kullananlar var. Sorunlarını vesairelerini de zaman zaman atıyorlar. Hep destek oluyoruz. Yani sürü takip yazılımımızda atık planlama, ilaç kalıntısıyla ilgili bir alan var. Yapılan bir tedavi işlemi sırasında o yapılan ilacın kalıntı süresini de sisteme giriyoruz ki satışa veya kesimlik amaçlı hayvanlarımız bu SciTart ekipmanından geçirilirken uyarı veriyor. Mesela bu da aranmış hocam. Bu da aranmış. Yani denetimde bu da aranmış.
Aranması en başta
Dijital anlamda biz koyunculuğu nereye getirdik ki denetimlerimiz bunları arıyor? Ben de şaşırıyorum. Bir yandan seviniyorum, bir yandan üzülüyorum. Çünkü işletmelerimiz dijital altyapılarını, bilgi teknolojileri altyapılarını geliştirmek zorundalar. Bakın bu büyük zincirler bu tarz şeyleri arıyorlar. Ha ne olur 100 üzerinden 70 geçer nottur. Bunlardan kalırsınız, 72 ile geçersiniz. Bu da bir şeydir ama işletme kendisi için her şeyden önce bunu yapabilmeli bunları.
Ben şunu söylemek istiyorum. Şu anda bizim hazırlığımızı yaptığımız bir Avrupa Birliği proje çağrısında şu var Bahadır Bey. İzlenebilirlik, özellikle pandemiden dolayı yaşanan krizden dolayı işletmelere olan uzmanların ve denetçilerin ziyaretleri kısıtlandı. Bu ziyaretlerin kısıtlanmasıyla hayvanların verimleri başta olmak üzere refahları, işte izlenebilirlik, neyde izlenebilirlik, ette kalıntı bırakan bir ilaç uygulaması yapıldı mı? Bunların çok ciddi disipline edilmesi lazım.
Aynen.
Başvurmakta olduğumuz, şu an hazırlık sürecinde olduğumuz Avrupa Birliği projesinde şu var.
Yapılan ankette Avrupa'daki tüketicilerin şu anda çok büyük bir çoğunluğunun hayvanların nasıl yetiştirildiğine, metot olarak nasıl yetiştirildiğine, artı bu metoda ilave olarak etiketlenmesini istiyorlar.
Evet.
Yani bir pirzola aldığında, bir yarım kilo pirzola aldığında bu pirzolayı üreten kuzunun refahının etiketlenmesini, bu pirzolayı üreten kuzunun etindeki kalıntı, antibiyotik başta olmak üzere diğer ilaçların kalıntısından ari olduğunu. Artık tüketici bilinçlendi, bilinçlenmek zorunda. Biyogüvenlik hem hayvanlar için, hayvanlar için biyogüvenliği tesis edemezseniz insanlar için biyogüvenliği tesis edemezsiniz. Yani insan gıdası olarak hayvanların üretiminde biyogüvenlik tedbirlerinizi sıkı tutamazsanız insanlara güvenli gıdayı ulaştırmakta sadece havanda su döversiniz. Olmaz. Disiplin edilmesi lazım. Tabii biz sadece kuzu fabrikaları işletmelerini içine alan kapalı bir sistemi değil, sayenizde izlenebilirliği dijital olarak, dolayısıyla objektif olarak, dolayısıyla tarafsız olarak kuzu eti üretecek işletmelerde yeminden, su kaynaklarından, diğer kaynaklarından, atık yönetiminden, hayvan refahından, barınak planlamasından her şeyiyle izlenebilir bir pozisyona getiriyoruz.
Evet. Tabii.
Yani biz Türkiye'deki sadece kuzu fabrikaları işletmelerini değil, koyunculuk yapıp kuzusunu büyük marketlere, bu tedarik zincirini kısaltmak isteyen üreticilere de açacağız.
Evet.
Bunun da müjdesini verelim.
Evet. Şimdi biraz daha denetim sürecini konuştuğumuz bir program hocam bu.
Evet.
Bu bahsettiğin izlenebilirliği bir diğer programımızda konuşmalıyız bence. Bunları birbirinden ayırmalıyız. Başka hocam denetim olarak sürü takip yazılımımız içerisindeki birçok faktör bu arada denetimden geçmemize sebebiyet verdi. Bunu da paylaşalım.
Evet. Hı hı.
Çünkü bütün hayvan üzerinde yapılan muameleleri tutuyoruz, toplu muameleleri tutuyoruz, veri olarak tutuyoruz. Bunların hepsi zaten aranan özellikler. Aşı programı gene bu sistemin içerisinde olması, dijital olarak bir yerde okunması içerisinde. Başka aklınıza gelen var mı hocam? Kapatacağız çünkü programı.
Başka aklıma gelen, yani özet olarak şunu söyleyeyim. Koyunculuk, kuzu eti üretimi hem bir yerde müşteriyken bir yerde de müşteri arayan bir kimliktir. Bunu unutmayalım. Yani siz hayvancılık yaparken yem fabrikasının müşterisisiniz. Ot satanın müşterisisiniz.
Evet.
Veteriner hekimin müşterisisiniz.
Evet.
İlaç konusunda müşterisiniz. Ama eğer hep müşteri olmaya devam ederseniz gelirinizi ve üretiminizi yenileyemez, geliştiremezsiniz. Siz müşterinizi arar bulursanız, yani ürününüzü satacağınız müşterinizin peşine düşerseniz çok entegre bir sistemle çalışmanız, disipline etmeniz lazım kendinizi.
Evet.
Sadece ot alan, yem alan, veteriner hizmeti alan bir üretici olmaktan çıkıp ürününüzü satacağınız Yani siz birilerinin müşterisi olmanız lazım. Sadece birilerinin müşterisi olmayla değil, başkalarının da müşterisi olacağınız konumuna geçmeniz lazım.
Sizin müşteriniz. Evet, yani evet, kendinize müşteri bulmanız demek, birçok şeyi tekrar gözden geçirmeniz demek. Aslında tabii siz ot alırken, yem alırken, kliniklerden ilaç alırken veya diğer bütün malzemeleri alırken karşınızda sizin için kendini şekillendirmiş satış yapan firmalar var, unsurlar var, şirketler var. Onlar tüm organizasyonları satış için kurmuşlar ve siz de satın alıyorsunuz. Sizin satmanız gerektiğinde sizin kendi organizasyonunuzu ona göre oluşturmanız lazım. Sizin de çok satış konusunda ya bir marka oluşturmanız lazım, yaptığınız işi pazarda bir değerinin oluşabilmesi için satış organizasyonunuzu, pazarlamanızı düşünmeniz lazım. Değil mi hocam? Onu vurguladınız sanırım.
Evet, bunu vurgulamak istedim, evet.
Evet, denetim konusunu konuştuk. O denetim ile ilgili işletmelerin kendilerini hangi konularda hazırlaması gerektiğini konuştuk. Böyle biraz birkaç aslında sufle verdik. Tabii uzunca bir listeydi bu ama enteresan bir boyut. İşletmeler denetime açık olmaya hazırlıklı olmalı. Kendilerini hazırlamalı. Satış için de aynı zamanda bu bir hazırlık anlamına geliyor. Yani aslında çiftliğe gelen celep hayvanlara bakarak beğenmesi veya sizin hayvan pazarına hayvanınızı götürerek orada pazarlık yapmanızın ötesinde bir katma değer koyabilmenin de peşinde olmalı yetiştiricilerimiz diye düşünüyorum.
Aynen öyle.
Teşekkür ederim. Bizi takip etmeye devam edin.